Abi bu ne?
Abi kaktüsün babası bu işte.
Hayır, ne yeniyor mu o?
Evet.
Şu şeyler mi yeniyor?
Dikeni çok kötü.
Ha yok, ellemem.
Vallahi.
Ha bu.
Bu işte abi.
Bu yeniyor. Meyve mi bu?
Abi bu kaktüs diyorlar ya, kaktüs meyvesi.
Ha bu o.
Alır mısınız biraz?
Yok, almam. Şimdi deni, yani öğreneyim, bir gideyim işlerimi halledeyim.
Süper.
Tamam. Ve bibercimize geldik. Sonunda.
Nerede? Paketimi. Tamam.
Ha, hoş bulduk.
Ha.
Nasılsın abi? Bugün sakin galiba, değil mi? Ha.
Devre değişiyor.
Yeni yeni geliyorlar. Evet, evet. Biberlerimizi ayırdın mı? Başka yerde bulamazsın bu biberi. İşte bunu kızartıyorlar ama.
Ay bunu hiç de. Ay Aydın iğrenç bir şey oluyor.
Gerçekten.
Yiyemezsin.
Şu küçük patlıcanlardan alama.
Yok alma. Onu ne yapacağız?
Karnıyarık gibi yapıyorsun ya.
Karnıyarıkını küçükten güzel olmuyor.
E tamam. İyi. Semizotundan içime fenalık geldi.
Evet, sen bilirsin.
Semizotundan.
Pazı alalım mı? Kavururuz.
Evet, evet. Al, çok seviyorum.
Bak burada çok güzel. Çok güzel maydanoz.
Arpazı seçsene.
Abi de maydanoz bana.
Ha. Seçti bu.
Bak güzel.
Dur, seçiyor, seçiyor.
Şunu beğendim ben.
Hı.
Şunu al bir tane, şu güzel. Ha, tamam.
Tamam.
İki tane.
Hı.
Yeter.
Tamam.
Havuç iki üç tane alalım.
Al.
Versene bir naylon.
Hı. Şeftali mi alacaksın anne?
Ha, o kadar.
Tamam.